Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Beşiktaş Trabzonspor derbisiyle karşınızdayız arkadaşlar. İkinci yarının ilk derbisi. Ben Beşiktaş'ı destekliyorum, sen?
Bakacağız.
Bana ikisi de Trabzon.
<laughs>
<laughs> Her yer Trabzon.
Maçtayız arkadaşlar.
Allah Allah.
Çok güzel lan.
Sağ taraf.
Çok iyi lan.
Arka arka bomboş.
Puh.
Abi yukarıdan atsana, iki tane adam bomboş bekliyor ya. Aha gol.
Of lan, Allah canını almasın senin.
Çok iyi kurtardı.
Tam var ya, bildirim geldi. O. Lan hayır hayır hayır.
Gol!
Ya var ya.
<laughs> Sen o kadar atak yap.
Sen oyna oyna yedikleri gole bak.
O kadar atak yap. İki tane şeyi kaçır.
Oyna oyna yedikleri gole bak.
Allah'ım Allah'ım.
Güzel değerlendirdi. Kanka bomboş adam yalnız bu arada yani.
Ulan var ya.
Baksana ortada.
Kaleci çok çıktı sanki. Orada bir tutamadı.
Defanslar kanatlarda bekliyor sanki.
Ha, bayağı tutamadı.
Hak etmişler.
Kalecilik bir şey yok ki ya.
Kaleci hiçbir şey yok.
Yok yok.
Atsın.
Adam bomboş bedava yani.
Evet.
Yılın asistini yapmışlar yani öyle gelmiş.
Bu Beşiktaş daha böyle çok maç kaybeder vallahi.
Güzel güzel bitirmiş bu arada karşı karşıya.
Aynen.
Ay.
Şeye dikkat ettin mi?
Kaldı mı top?
Nesin oğlum?
Top çıkmadı.
MasterChef Danilo daha iyi oynar, yemin ediyorum var ya.
Adamlar çıktı, top çıkmadı, gördün mü? Sen?
Sen telefonu güncelledin mi iOS'unu?
Of be.
Sana demiyorum oğlum, sen kimsin lan? Çık da bir iPhone 14'te konuşayım. Güncelledin mi?
<laughs> Güncelledin mi o gün?
iPhone 11.
Yanında güncelledin mi?
Yok, yenisi geldi kanka.
Yenisi mi geldi?
8.3 diye. Hı hı. Bu ara çok sık yapıyorlar. Niye bilmiyorum da.
Bayağıdır güncellemiyorum bu arada.
Sen güncelle oğlum. Sen konuşma lan.
Alıyorum oğlum hala, sus ya.
<laughs>
Senin konuşma hakkın yok. Sen yapabiliyor musun?
Ezme kocam ha. Hiç denemedim ki, görmedim. Bakarım.
Çok güzel lan. Ya kardeşim siz daha ne istiyorsunuz, ben anlamıyorum ki ya.
Kalenin içine girmek.
Kaleciyle mi geçmeye çalışıyorsunuz ya? Hadi lan.
<laughs>
Tam bir ampır ya. Yemin ediyorum var ya.
İlk yarı bitti.
Arkadaşlar ilk yarının sonuna geldik. 1-0 Trabzonspor önde. İkinci yarıda Beşiktaş'tan daha iyi bir oyun bekliyorum ya. Maç hareketli ama Beşiktaş üretemiyor abi. İkinci yarıda görüşürüz arkadaşlar.
Vur lan! Pas ver! Gol be! Çok güzel şut çekti ha.
Güzel.
Kaleci de öyle kaldı.
Beşiktaş'ın iki golü kaçtı?
Ha? Bilmiyorum.
2.43'lük kanka.
Kuşlar Silva.
O kadar mümkün değil.
Oğlum siz bu Masuaku'ya nasıl dayanıyorsunuz ya?
Kardeşim. Bu adam iyi para verdiler biliyorsun değil mi?
Lan kanka rezalet ya, bu ne oğlum? Anca sümük atıyor sahaya pezevenk ya.
Hayır.
Kamerada ne zaman zoomlasa bu adam sümkürüyor, ben anlamıyorum ya.
Ay.
Ya. Çok iyi la, hadi la, hadi la. Oğlum aşağı kaçsana gerizekalı. Tehlikeli.
Uzak.
Lan hadi lan. Hadi oğlum. Gol be.
Ben size ne dedim? Bir gol daha gelir demedim mi?
Beklenmedik şekilde goller geliyor yalnız.
Hop hop Trabzon.
İçeri çevirmiyor, pas vermiyor.
Golü yedi Trabzon.
Şu mutluluğa bak ya.
Kardeş Trabzon.
Bu kadar düşman olunur mu ya?
Düşmanlıkla alakası yok. Haz etmiyoruz diyelim.
Çok ayıp. Yani tamam bir maçta
Offside yok.
size böyle kötü yaptı diye şimdi bu kadar şey nedir yani?
Çok iyi be. Bir maç mı?
<laughs> Var ya.
Abi bu arada çok güzel gol attı.
Bu arada.
Onu diyorum ya.
Bu arada. Çok
Çarpmış
Aa,
iyi. Bu
yani.
savunmaya çarpmış.
arada sana bir şey soracağım.
Savunmaya çarpmış.
Okan Buruk'u kovdurmayak biz.
Of.
Yürü be.
İyiydi.
Yürü be.
Yetiştiler.
Geldi lan, arka geldi lan.
Dön.
Dışa dışa, Allah belanı versin.
İyi oynadı. Çevir içeri. Oo! Gol sandım bu arada.
Köşe vuruşu.
Sardı.
Oy! Korner mi lan?
Ya niye? Neden aynı tepkileri veriyorsunuz be? Ay.
Ne diyeyim? Vay mi diyeyim aşkım yani?
Korner değil mi ya?
Döndü.
Ne oluyor oğlum, artık uzaklaştır şunu ya.
Çok güzel döndü be.
Hareketlere bak.
Of!
Ay.
Mert sen nesin ya? Kanka adam gerçekten benim gözümde en iyi yerli kaleci şu anda ya.
Mert.
Çocuğun hayatını bozdu ya. Bak ya
Uyandı, uyandı, uyandı. Uyandı, uyandı. Uyandı, uyandı.
Beşiktaş'ın 2-1'lik üstünlüğü var Trabzonspor karşısında.
Göremiyorum canım.
Semih.
Semih.
Semih. Mario.
Semih kendine pas attı neredeyse.
Ceza sahasına gelecek Valero, Joao Mario.
Attı lan.
Vur!
Karşı karşıya Mario.
Ya niye böyle bir şey yapıyorsun ki ya?
Pas ver bari değil mi yani?
Dokunsana ayağın ucuyla kaleye doğru.
Pas ver yani.
Yo, dokunabilirdi kaleye. En fazla şey olurdu.
Ne?
Kaleciye çarpardı.
Semih kendiyle paslaştı anasını satayım.
Böyle hareketlendi.
Oyna işte. Aç ortayı.
İçeride.
Oy, oyna adam bomboş.
Pozisyonu kovaldı, Banza vurdu.
Kendi atacak illa.
Zubkov vurdu. Savunmadan döndü. Zubkov'un vuruşu.
Çok iyi lan.
Savic. Muçi top istedi. Şimdi Muçi.
Çok güzel lan oğlum, kaçıyor işte lan.
Semih sağ kanatta. Semih'in önüne doğru.
Güzel.
Semih top aldı.
Ama Semih kötü ya.
Savic karşısında. Semih üzerine gitti rakibinin.
Üstüne oynuyor, kaybediyor bak. Bak bak <laughs> çarpıldı bak. Ben diyorum oğlum.
Semih boş vakitlerinde şey izliyor bence.
Koşamadı.
Neydi o çocuğun adı?
Mendy.
Juventus 10 numara.
Mendy'den sağ kanada
Panikledi.
Kenan Yıldız mı?
Zubkov'a.
Onu izliyor bu herhalde boş vakitlerinde.
Banza top istedi.
Öyle bir gaza geldi.
Tekrar Mendy.
Arkadaşlar maçın sonuna geldik. Beşiktaş 2-1 kazandı. Beşiktaş'a bence bir nefes moral olmuştur ya vallahi. Bence olmuştur yani.
17. dakikada
Hak ettiler be.
Çok hararetli güzel bir maçtı. Böyle derbi olduğunu hissettiren bir maçtı.
Trabzonspor 1-0 öne geçmişti.
Çok çekişmeli geçti.
İlk yarı böyle tamamlandı.
Beşiktaş geriden döndü arkadaşlar.
İkinci yarıda Rafa Silva
Tebrik ediyorum Beşiktaşları. Arkadaşlar bir istirham neydi lan?
ve Rashica.
İstihdam mıydı, istirham mıydı? Neydi o?
İstihdam farklı bir şey. Ekonomiksel bir şey <laughs> İstihdam etmek, talep etmek
<laughs>
İstirham.
gibi bir şey.
Oyuna sonradan giren
Arkadaşlar şunu demek istiyorum.
Rica.
Videolarımızı izleyen arkadaşlar lütfen kanala abone olun.
Savic ve Solskjaer kısa bir değerlendirme.
Çünkü istatistiklere baktığımız zaman videoyu izleyenlerin %95'i kanala abone olmayan kişiler arkadaşlar.
Oynayan oynamayan herkes, giren çıkan futbolcular maç sonunda birbirlerini tebrik ediyorlar.
Abone olup bize destek olabilirsiniz. Herhangi bir maddi şey yok yani, tamamen ücretsiz abone olmak.
Solskjaer tek tek oyuncularını tebrik ediyor.
Kanalımıza abone olup bizi desteklerseniz çok seviniriz arkadaşlar. Bir sonraki maçlarda görüşmek üzere, hoşça kalın.
Joao Mario günün liderinden Masuaku.